Merhaba arkadaşlar. Biliyoruz ki cumartesi günü kısacık da olsa bir deneme sınavı olduk. Kendimizi denedik, sınadık. Ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz gördük. Şimdi onlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen derse geçiyorum. İlk sorum yirmi birinci sorusu e, test sınavındaki, deneme sınavındaki sorumu okuyorum. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıla kadar gerçekleştirilen ıslahatlarda görülmeyen Avrupa etkisi bu yüzyılda açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yani biz on sekizinci yüzyıla kadar Avrupa'nın üstün olduğunu kesinlikle kabul etmemişiz. on sekizinci yüzyıldan sonra bütün ıslahatlarımızda Avrupa etkisi var. Çünkü artık biz Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettik. Maddelere baktığımızda Osmanlı Devleti yönetim anlayışı demokratikleşmeye başlamıştır. Öyle bir madde geçiyor mu? Hayır. Toplumda siyasi iradeye duyulan güven ıslahatlarla artmıştır. Söylüyor mu yaptığım ıslahatları çok beğendik, işte halk böyle büyük etki yaptı, şenliklerle kutladılar. Hayır. Ama şu maddeden bahsediyor. Avrupa'nın gerisinde kaldığını, kaldığı Osmanlı yönetimlerince kabul edilmiştir. Evet, Avrupa etkisi bu yüzyıldan itibaren açık bir şekilde görüşmesi bizim artık Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğimizi gösterir. Bu da Ceyhan şıkkıdır. Evet. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Avusturya ve Rusya'nın bazı bölgelerinde işçi isyanları başlamıştır. Bunlar zamanla milliyetçi isyanlara dönüşmüştür. Avusturya ve Rusya'nın bu hareketleri bastırması üzerine bu topraklar, bu toprakları da bu topraklarda yaşayan Macar ve Lehler güvenli bir yer olarak gördükleri Osmanlı topraklarına sığınmışlardır. Sığınmak ne demek? Egemenliği altına girmek, korunma ihtiyacı gütmek. Yani günümüzdeki neye benzetin bunu? Ee, savaştan kaçan Suriyeliler kime sığındı? Türkiye devletine. Yani bu neye yol açtı? Mülteci sorunu. Bakın, başka bir devletten kaçan e, devletin halkı başka bir devlete sığınıyorsa o nedir? Mülteci sorunudur. Avrupa'daki elçiliklerin ilk elçiliklerin açılması elçilikle ilgili bir maddeden bahsetmiyor. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki savaşlarının başlaması herhangi bir savaşa yol açtığından bahsetmiyor ama isyanlardan bahsediyor. Navarin baskının gerçekleşmesi demek bizim Osmanlı donanmasının yakılması demek. Burada o olayın temellerinin atılıyor ama asla gerçekleşmiyor. Restorasyon devrine gidilmesi yenilik devridir. Yani yeniden düzen demektir. Evet, yeniden düzene gidecekler ama bu maddede bahsedilen mültecilik sorunudur. O yüzden cevabımız Murt-, Bursa olacak. Eğer sığınma veya başka bir devletin egemenliği altına giriyorsak benim mülteci sorunum oluşuyordur.
Diğer bir sorumuz. Hı. İkinci Mahmut iktidarın ilk yıllarında İstanbul'u ve Taşra'daki politik dengeleri gözetmek, gözetmekle geçirdi. Yani gözlem yapıyormuş ki diğer devletlerle aralarındaki e, ıslahatları o yönde yapsın. İstanbul'da Yeniçeri Ocağı ile ulema, Taşra'da ise ayan ve derebey olarak anılan yerel güçler varmış. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik değildir? Eşkinci Ocağı biz biliyoruz ki askeri bir ocaktır. Yani Yeniçeri Ocağı'nın yerine kurulacak. Eğer talimli tüfekli bir birlik kurarsan yeni bir modernize birlik kurduğun bu senin merkezi otoriteni güçlendirir. Memurlara tek tip kıyafet yaparsan artık hiyerarşiye etkiler, e, engellersin. Çünkü ne yapar? Hafız işte e, Şeyhülislam diğer devlet adamlarını eziyordu. Ama hepsinin tek tip olması demek eşitlik demektir. Nüfus sayımı ve arazi ölçümünün yapılması e, gene merkezi otoriteni güçlendirir. Nerede tarım yapılıyor, nerenin nüfusu fazla, nereye daha çok takviye yapacak bunları görürsün. Yeniçeri'nin ocağının kaldırılması demek on sekizinci yüzyıl boyunca sürekli is-, e, isyan eden ve devletin, e, yıpranmasına sebep olan bir askeri ocağının kaldırılması demektir. Ama müsaade usulü, e, yersiz zenginleşmedir. Yani şuna döneceğim. Bilgilerimizi hemen geçmişe yönlendireceğiz. Fatih döneminde bizim bir Çandarlı Kara Halil Paşa'mız vardı. Dönemin sadrazamı ve dönemine göre çok güçlü bir nüfus elde etmişti. Güç elde etmişti. Bir sürü toprak sahibiydi. Yeniçeri içinde gücü vardı ve bu adamı Fatih tarafından idam ettirilecek ve mallarına el koyacak. Biz mallara el koyulma usulüne müsaadere usulü diyoruz. Bu benim merkezi otoritemi güçlendirmez ama ekonomime katkı sağlar. Evet. Parlament sist-, parlamenter sistemin güç kazanması. Biz biliyoruz ki Fransız ihtilaliyle milliyetçilik güç kazandı. Parlamenter sistem değil. Sanayi inkılabıyla da, e, fabrikalar kurulmaya başladı. Gene parlamenter sistemle alakası yok. Ve İtalya, Almanya'da değil, İngiltere'de, Fransa'da gerçekleşti. Birçok Avrupa ülkelerinin krallıkla, e, kralların halka yeni haklar vermek zorunda olmuş. İşçi sınıfı ortaya çıkmış. Yani işçilerin bazı haklar elde etmesi sağlanmış. Biz biliyoruz ki sanayi inkılabında işçi sınıflarına hak yok. Fransız ihtilali zaten milliyetçilikle ilgili. otuz yıl savaşları gene Avrupalı devletlerin krallıklar arasında yaptığı bir savaştır. bin sekiz yüz otuz ihtilalleri sömürge arayışı, sömürge arayışı için yapılan ihtilallerdir. Ama kırk sekiz ihtilalleri işçi sınıfının ne halde olduğunu görüp bazı haklar verildiğini, birçok Avrupa, e, Avrupa ülkelerindeki krallıkların halka, e, dair, e, yeni ayrıcalıklar yaptığını, İtalya ve Almanya gibi çok uluslu krallıklarla yöneten ülkelerin birliğinin kurulmasına da zemin sağladığını biliyoruz. O yüzden cevabımız Bursa olacak.
yirmi dört. Diğer bir şeye geçtiğimizde ise yirmi beşte devam ediyoruz. Evet. Osmanlı mali bürokrasisi on yedinci yüzyıldan itibaren iltizam ile işletilen mukataları malikane haline getirmeye başlamıştır. Bu gelişmede mültezimlerin feodalleşmesine önem vermek. Evet, mültezim neydi? Toprak, e, toprak sisteminin, e, daha çok böyle, e, başka toprak ağaları tarafından feodalleşmesiydi. Hazineye nakit akışını hızlandırmak, evet, mü-, e, müka-, e, mukatalara verilerek malikane sistemindeki toprak ve vergi sisteminin hızlandırılıp hazineye akış, para akışı sağlandığını, sağlanmasını sağlar. Malikane sahiplerinin vergi kaynağı üzerine yatırım yapmaları demek, devlete para akışının kesilmesi demektir. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. Evet, sorumuz yirmi yedi. Doğru mu gidiyoruz? Hayır, yirmi beşten sonra yirmi altı gelecek. yirmi altıyı atlamışız. Evet. Osmanlı donanması tarihte dört kez yakılmış. Bu baskıların aşağıdakilerin hangisiyle belirtildiğini bileceğiz. Şimdi biz ilk önce biliyoruz ki bin beş yüz yetmiş veya yetmiş bir yılında İnebahtı'da ilk donanmamız yakıldı. Yani cevabımız ilk önce iki ile başlayacak. iki olmayanları direkt eledim. Sonra, e, gene bin yedi yüz yetmişte Ruslar ikinci kez donanmamızı yakacak. bin yedi yüz yetmişte Çeşme baskınıyla, yani ikiden sonra bir gelecek. Bunları da eliyorum. Sonra Navarin baskınında, yani bin sekiz yüz yirmi yedi veya otuz tarihlerinde bir kez daha donanmamız yakılacak. En sonda bin sekiz yüz elli altı yılında Sinop'ta Ruslar donanmamızı tekrar yakacak. Cevabımız Ceyhan olacak. Sıralamaya göre gitmeniz gerekiyor. Burası gerçekten bu soru zor. Bayağı tarih bilmeniz gerekiyor. İnebahtı Seferi'nin, e, tam olarak ikinci Selim veya Kanuni'nin son sef-, e, son deniz seferleri arasında yapıldığını bileceksiniz. Gene ondan sonra ikinci Mahmut döneminde Çeşme baskınını bileceksiniz. Abdülhamit de son olarak Sinop baskınını bilmek zorundasınız. O soru gerçekten zorlayıcı. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda askeri alanda ıslahatlar yapılmaya başlandığı görülür. Bu durumun ortaya çıkmasında gelişmelerinden hangilerinin rolünden söz edilebilir? Şimdi biz biliyoruz ki gene Avrupa'da, Avrupa'da yivli tüfek kullanan süvari birliklerin kurulması demek, Avrupa'nın, e, ordusunun modernize olması demek. Bu benim yeni bir ordu ihtiyacımı öne çıkartır. Bunu alırım.
Devlet kademelerinde devşirme kökenli devlet adamlarının öne çıkması demek benim merkezi otoritemi sarsar ama askeri alanla ilgili bir madde değildir. Daha çok bürokrasiyle ilgilidir. Uzun süreli ve sonuç alınamayan askeri mücadelelerin artması demek gene ordunun bozulması demek, haksız yere para alması demektir ve benim toprak kaybetmemi sağlar. O yüzden benim bir ve üçüncü maddelere göre yeni bir askeri alanda ıslahat yapıp yeni bir askeri birlik oluşturmamı gerektirir. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Hemen bir diğer soruma geçiyorum. Evet. Avrupalı devletlerle Osmanlı Devleti arasında yapılan Londra Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Osmanlı Devleti'nin yönetiminde kalacak. Boğazlar bütün savaş gemilerine kapalı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Boğazlar uluslararası bir statü kazanmış mı? Hayır. Kimin elinde? Osmanlı'nın elinde. Diğer devletlerin egemenliğinde değil. Bunu direkt çiziyoruz. Ulaşılamaz yani. Rusya'nın sıcak denizlere inme siyaseti son buldu mu? Evet buldu. Buna ulaşırım. Antlaşma ile Rusya'nın boğazlardaki etkinliği engellendi mi? Evet. Diğer savaş gemilerine kapandı. Buna da ulaşırım. Boğazlar bölgesinde herhangi bir savaş engellenmek istenmiş midir? Evet. Bütün savaş gemilerine kapatılmış. Buna da ulaşırım. Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına müdahale edilmiştir. Edilmiş midir? Evet. Anlaşmayı kimle yapıyorum? Diğer devletlerle yapıyorum ama gene Boğazlar üzerindeki tek egemen güç benim. Pardon gençler. O yüzden tek ulaşamadığım şey Boğazlar uluslararası statü kazanmamıştır. Gene kimin elinde? Osmanlı'nın elindedir. Fransız İhtilali sonucu yayılan ilkelerinden öncelikle hangileri Osmanlı azınlıklarını etkilemiştir? Şimdi baktığımızda laiklik nedir? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Bu benim Osmanlı'mda pek etkili olacak ama azınlıklar üzerinde etkisi yok. Parlamenter yönetim ise devletlerin diğer devletlerin sömürge alanları yarışına katılmasıdır. Bu da benim Fransız İhtilali'nin azınlıklar üzerindeki etkisi değildir. Ama Fransız İhtilali öyle bir akım ortaya çıkaracak ki milliyetçilik akımı, yani her devlet bağımsızlık hakkını elde etmek isteyecek ve buna da yol açılacak. Milliyetçilik akımıyla Osmanlı'daki azınlıklar türlü türlü haklar elde edecek. Bu yüzden cevabımız Adana. Evet, on soruyu da cevapladık gençler. E, test kısmının soru çözümleri bitti. Doğrularınızı yanlışlarınızı görmüşsünüz inşallah. Görüşmek üzere.